Birçok ülkede sokak köpekleri yaygın bir durumdur. Ancak hareketleriyle insanları büyüleyen özellikle bir köpek vardı. Türkiye'de tüylü ve kirli olan bir sokak köpeği sokakta yürüyordu. Onun için günlük bazda su ya da yiyecek bulmak yaygın bir durumdu. Köpek mutlu bir şekilde yolda koşarken yoluna bakan herkese kuyruğunu sallayarak güne normal bir şekilde başlamıştı. Sokakta yaşamasına rağmen köpek çok arkadaş canlısıydı ve gelip geçen insanların onu okşamasına izin veriyordu. Hayvan belirli bir yere doğru yürürken aniden lezzetli bir şey kokladı. Kendini bir kasap dükkanının önünde bulana kadar burnunu takip etti. Pencereye bakan köpek müşterilerin akşam yemeği için büyük parça etler satın aldıklarını gördü. Yiyeceğe bakmak köpeğe ne kadar aç olduğunu fark ettirdi. Dükkanda Aynur diye isimlendirilen genç bir kadın birkaç parça biftek için ödemesini yaptı. Daha sonra kasaba teşekkür edip dükkandan çıktı. Dışarı çıktığında Aynur evine doğru caddeden aşağı yürüdü. Aniden yüksek sesli bir gürültü ve bir inilti duyduğunda kafası karışmış genç kadın arkasını döndü. Sokak köpeğinin ona üzgün gözlerle baktığını gördü. Köpeğin karnı bir kez daha guruldayınca Aynur problemin ne olduğunu anladı. Köpeğin sokakta yaşadığı ve çok aç olduğu belliydi. Aç köpeği gören Aynur köpek için çok üzüldü. Kasaba geri dönmeden ve adamın satmayacağı herhangi bir kemik istemeden önce satın aldığı bifteklere baktı. Kasapçı kadına mutlu bir şekilde istediği şeyi verdi. Aynur dükkandan çıkıp köpeği aradı. Çok geçmeden onun bir açıklığı izlediğini fark etti. Kadın yere çömeldi ve onun için aldığı kemiği dikkatle uzattı. İlk başta köpek tedbirliydi ve almak istemedi. Ama yiyeceği ona ne kadar uzatsa hayvan yemeği almamak için direndi. Aynur, hayvanın güvenini kazanıp köpeği sonunda eti verebildi. Yiyeceği yemek yerine köpek onu aldı ve sanki gidecek yeri varmış gibi yürümeye başladı. Köpeğin tepkisine şaşıran ama bunu sorgulamayan Aynur kalkıp eve doğru yürümeye başladı. Bir sonraki gün aynı köpeği fark ettiğinde Aynur caddeye doğru yürüyordu. Hayvan da onu fark etmiş gibi görünüyordu ve kadına doğru kuyruğunu sallayarak yürüdü. Ve kadın köpeğin merakına gülümseyip onun için telaşlanmaya başladı. Kadının köpeği götüreceği yeri vardı ama onunla fazla vakit geçiremeyecekti. Ayrılmadan önce yine yakındaki bir dükkandan köpeğe biraz sosis aldığından emin olmasına rağmen köpek onları hemen yemedi ve onun yerine tekrar uzaklaştı. Aynur hayvanın davranışına şaşırmıştı. Ancak onu takip edecek vakti yoktu ve işine yetişmek zorundaydı. Üçüncü gün Aynur yine sokak köpeğini sanki onu bekliyormuş gibi aynı yerde buldu. Kadın çantasında köpeğe verme umuduyla atıştırmalık taşımaya başlamıştı. Kadın köpeğe gülümseyip ona getirdiği ikramlıkları verdi. Bu kez köpek Aynur'un verdiklerini alıp uzaklaşınca kadın onu takip etmeye başladı ve kalabalık bir caddeye girip köpeğin kanalizasyon ızgarasına doğru gittiğini gördü. Köpek orada oturup aşağı baktı. Kendisini yemeden önce köpek Aynur'un verdiği ikramlıkları onun içine attı. Genç kadın şaşırarak köpeğin ne yaptığını anlamaya çalışıyordu. Sonraki günler Aynur köpeğin oturup kanalizasyon ızgarasına baktığını gördü. Her ne zaman Aynur köpeğe ikramlık bir şey getirirse köpek yarısını yemeden önce kanalizasyon ızgarasına atıyordu.
Daha sonra Aynur o kadar merak etti ki gidip kendisi oraya bakmak istedi. Kanalizasyonda neyin bu kadar ilginç olduğuna gelince bulduğu şeyi hiç beklemiyordu. Yanında nöbet tutan köpeğin kanalizasyon kanalının üzerinden sürünerek geçen Aynur'u köpek merakla izledi. Aynur kanalizasyonun üzerindeyken aşağı doğru baktı ve gördüğü şey karşısında nefes nefese kaldı. Kadın hemen telefonunu alıp itfaiyecileri aradı. Yarım saat sonra itfaiyeciler gelip yolunda gitmeyen şeyi sordular ve onlara gördüğü şeyi anlatıp adamlar hemen işe koyuldu. Kanalizasyon ızgarasının üzerine doğru yürüdüler ama köpek onlara hırlamaya başladı. Isırılmamak isteyen itfaiyeciler durdu. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı ama Aynur biliyordu. Köpeğe doğru dikkatlice yürüyüp adamların sadece yardım için orada bulunduklarına inandırdı. Daha sonra köpeğe bir ikramlık uzattı ve onu almak için Aynur'a yaklaştığında onu kanalizasyondan ve itfaiyecilerden uzak tutmak için tuttu. Yoldan ayrılan itfaiyeciler yağmur kanalını açmaya başladı. Bu noktada kanalizasyon işlek bir caddenin ortasında olduğu için itfaiyecilerin etrafında ne yaptıklarını görmek için bir kalabalık oluştu. 10 dakika sonra itfaiyeciler sonunda sokak köpeğinin kanalizasyonun içinde neye bu kadar odaklandığını ortaya çıkardı. İtfaiyecilerin birinin kolunda küçük bir yavru vardı. Yoldan geçenlerin hepsi şok oldu ama hiçbir şey bitmemişti. İtfaiyeciler her seferinde kucağında başka bir kedi yavrusu bulduğunda 4 kez daha yağmur kanalına geri döndü. Aynur aşağıda tanık olduğu şeye şaşırmıştı. İçeri baktığında 5 küçük ve sevimli kedi yavrusunun sıkışıp kaldığına dair hiçbir fikri yoktu. O anda sokak köpeği Aynur'un kollarından kurtulmayı başardı ve yavru kedileri taşıyan itfaiyecilere sıçradı. Köpek küçük kedileri görür görmez kuyruğunu sallamaya ve onları koklamaya başladı. Aynur itfaiyeciye doğru yürüyüp onlara bu kadar küçük kedilerin nasıl kapana kısıldığını sordu. İtfaiyecilerse kedilerin sağanak yağmur sırasında kanalizasyona sürüklenmiş olabileceğini söyledi. Ancak kapana kısıldıklarını düşünürsek aç değillerdi. Bu bilgiyle Aynur köpeğe baktı ve köpeğin her gün yemeğini paylaşması sayesinde kedilerin hayatta kaldığını biliyordu. Böylesine özverili bir davranış gören Aynur bundan sonra ne yapmak istediğini biliyordu. Aniye itfaiyecilere yeniden yuvalanmaya hazır olana kadar onları büyütmek için yavru kedileri eve götüreceğini söyledi. İtfaiyeci kabul edip yavru kedileri Aynur'a verdi. Genç kadın daha sonra arkasını dönüp sokak köpeğine seslenmeden önce evin yolunu tuttu. Köpek mutlu bir şekilde ona sıçrayıp tüm yavru kedilerle ilgilendi. Büyüdükçe onları çok sevdiği için Aniye bir tanesini kendine sakladı. Aniye tüylü köpeğe aşık oldu ve onu sokaklarda bırakmaya dayanamadığı için Benny'nin nihayet kendi evi diyebileceği bir evi vardı. Köpeğin küçük kediler için yaptığı şeyden sonra aile, Aniye onları çok sevdiği ve onlar da onun kadar sevdikleri için tekrar sokaklara düşeceklerinden en ufak bir endişe duymadan birlikte mutlu bir şekilde yaşadılar.